Değerli izleyenler, 25 Mart Pazartesi Şanlıurfa'da 9 koşulu programda start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. 1 numaralı Deniz Sesi programımızın ilk konuğu iç pistte çalıştı. 850.7 son 400'ü 25.2 oldu. Hasan Altundağ'la 23 Mart'ta yaptı galobunu. 2 numaralı Hospital Girl iç pistte çalıştı Aziz Akdemir'le. 853.2 son 400'ü 28 oldu Hospital Girl'ün. 3 numaralı Hurry Up 638.5 son 400'ü 25.5 oldu. 23 Mart'ta Aziz Akdemir'le çalıştı Hurry Up. 4 numaralı Lady Rockets 853.2 son 400'ü 26.3 olan yarış galobuyla görüntüde Mahmut Ünlü ile 23 Mart'ta çalıştı bu safkan. 6 numarada Mary Victory 643.5 son 400'ü 28.5 oldu. 23 Mart'ta Devran Şenbahar'la çalıştı bu safkan. 7 numaralı Mir Ceylan'ı 639.6 son 400'ü 26.1 olan yarış galobuyla ekranlarınızda. Yunus Çelikbaş'la çalıştı. 23 Mart'ta yapmıştı galobunu Mir Ceylan'ı. 8 numaralı Popea 23 Mart'ta Aziz Akdemir'le ters yönde bir kenter yaptı. 10 numaralı Zolf görüntüde 854.9 son 400'ü 26.1 oldu. 23 Mart'ta Yunus Çelikbaş'la çalıştı Zolf. 1 numaralı Bogota görüntüde Mehmet Şakir'le çalıştı. 640.8 son 400'ü 26.8 oldu 23 Mart'taki galobunda Bogota'nın. 2 numaralı Black Boy arkadaydı. Önde ise Ginseng vardı. Hasan Altundağ'la çalıştı Black Boy. 854 son 400'ü 26.6 oldu. 3 numaralı Call Me Champ Mehmet Doğan idaresinde 23 Mart'ta bir kenter yaptı.
4 numaralı Eyvah Mehmet 638.8, son 400'ü 25.1 oldu. Ferhat Toprak'la 23 Mart'ta çalıştı. 5 numaralı Masterchef Mehmet Doğan'la çıktı idman pistine 23 Mart'ta. 854.4, son 400'ü 26 oldu Masterchef'in. 6 numaralı Alucard iç pistte Yunus Çelikbaş'ta 24 Mart'ta bir kenter yaptı. 7 numaralı Caka 600'ünü 40, son 400'ünü 26 yaptı Aziz Akdemir'le 23 Mart'ta çalıştı Caka. 8 numaralı Kanaga görüntüde. 600'ü 40, son 400'ü 26.2 olan yarış galobunu Mehmet Şakir'le 15 Mart'ta yaptı Kanaga. 9 numaralı Storm Runner 24 Mart'ta Emre Akkılıç'la bir kenter yaptı. 10 numaralı İbocan iç pistte çalıştı Mehmet Emin Doğan'la 23 Mart'ta 638.3, son 400'ünü 25.6 yaptı İbocan. 11 numaralı Sauron iç pistte Ahmet Hasan Bayar'la 23 Mart'ta bir kenter yaptı. 12 numarada Yavuz'um 851.7, son 400'ü 26.8 oldu. Emre Akkılıç'la 23 Mart'ta ters yönde çalıştı Yavuz'um. 13 numarada da Dominatör Mahsun Turan'la çalıştı. 400 metrelik bir düzlük sprinti yaptı. Elde ettiği derece 25.9 oldu 400'de. 14 numaralı Ask the Leader görüntüde iç pistte çalıştı Tolga Yılmaz'la 23 Mart'taki galobunda 854.1, son 400'ü 25.8 oldu bu safkanın. 1 numaralı Remili Kız iç pistte yaptı galobunu 644.9, son 400'ü 28.9 oldu. Burhan Sarıdal'la 23 Mart'ta çalıştı Remili Kız.
2 numarada Cinderella 857.7, son 400'ü 28.6 oldu. Necmi Altın'la çalıştı. 23 Mart'ta yaptı galobunu Cinderella. 5 numaralı Bir Matra görüntüde. Ters yönde Aziz Akdemir'le 23 Mart'ta bir kenter yaptı. 6 numaralı Durdur Beni 801 çift 0.3, son 400'ü 30 olan bir galop yaptı. 23 Mart'ta Mehmet Doğan'la yaptı galobunu Durdur Beni. 7 numarada Malya Güzeli İbrahim Turan'la bir kenter yaptı 23 Mart'ta. 1 numarada Jack Snipe görüntüde 850.4, son 400'ü 26.5 oldu. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı 23 Mart'ta Jack Snipe. 2 numaralı Mirage Effect içte, dışta ise King Gökhan vardı. Hasan Altundağ'la çalıştı Mirage Effect 637.9, son 400'ü 25.7 oldu. 3 numarada Shine of Sun 1000'i 1.08.5, son 400'ü 26.1 olan yarış galobuyla görüntüde. Neşet Doğan'la 23 Mart'ta çalıştı Shine of Sun. 4 numarada Vamos Pepa iç pistte yaptı galobunu Mahsun Turan'la 23 Mart'ta. 640.9, son 400'ü 26.9 oldu. 5 numarada British Breeze Yusuf Cengiz de 23 Mart'ta bir kenter yaptı. 6 numarada Daytime son görüntüde 200 metrelik bir sprint yaptı. 200'ü 13.3 ile geçti. 7 numaralı Onyx 400 metrelik bir sprint yaptı. Elde ettiği derece 25.3 oldu. Sprintini 21 Mart'ta Aziz Akdemir'le yaptı. 8 numarada Thompson önde, arkada ise We Love You Mia vardı. Suphi Doğan'la çalıştı bu safkan. 854.6, son 400'ü 28.2 oldu. 9 numaralı My Boy Fırat 638.1, son 400'ü 25.5 oldu. Mehmet Şakir'le 23 Mart'ta yaptı galobunu My Boy Fırat.
10 numarada River Wind 641 son 400'ü 26.6 olan yarış galobuyla görüntüde River Wind 23 Mart'ta Mehmet Doğan'la çalıştı bu safkan. 11 numarada Daughter of Angel 200 metrelik bir sprint yaptı Mehmet Emin Doğan'la 24 Mart'ta 214.1 ile geçti. 13 numaralı Miss Meister 854.8 son 400'ü 26.2 oldu. Remzi Doğan'la 23 Mart'ta çalıştı Miss Meister. 1 numarada Yılma Baba 801 01.4 son 431.3 oldu. Yunus Çelikbaş'la 23 Mart'ta çalıştı. 2 numarada Bobo Berkcan Mehmet Doğan idaresinde 23 Mart'ta bir kenter yaptı. 3 numarada Karapınar Aslanı 400 metrelik bir sprint yaptı Yusuf Cengiz'le 400'ü 27.8'le geçti. 4 numarada Gökkara görüntüdü. Halil İbrahim Akkaya ile çalıştı Gökkara. 400 metrelik bir sprint yaptı. Sprintinde elde ettiği derece 29.9 oldu. 5 numarada Jargon 646.8 son 431.9 olan yarış galobuyla görüntüde. Mahsun Turan'la 23 Mart'ta yaptı galobunu Jargon. 6 numarada Elittay 1000'i 1.20 son 433.8 oldu. Mehmet Şakir'le 23 Mart'ta çalıştı. 7 numarada İsyanım Hasan Altundağ'la ters yönde 24 Mart'ta bir kenter yaptı. 9 numarada Kop Kaptar iç pistte İsa Katar'la bir kenter yaptı. 10 numaralı Alşirinoğlu görüntüde iç pistte Apranti idaresinde bir kenter yaptı bu safkan. 11 numarada Mufukcan 600'ü 42.3 son 400'ü 29 oldu. Ahmet Hasan Bayar'la 23 Mart'ta çalıştı Mufukcan.
12 numaralı Tumbul Dayı iç pistte çalıştı Mahsun Turan'la 23 Mart'ta. 639.6, son 400'ü 26.3 oldu. 13 numaralı Anatolian 856, son 400'ü 29.3 olan yarış galobuyla görüntüde. Yunus Çelikbaş'ta 23 Mart'ta çalıştı Anatolian. 14 numarada Esila Sultan İzzettin Güleke ile yaptı galobunu 858.5, son 430.2 oldu 23 Mart'taki galobunda. 1 numarada Muş Fırtınası 800'ünü 1.01, son 400'ünü 29.5 yaptı. Burhan Sarıdal'la 23 Mart'ta çalıştı Muş Fırtınası. 2 numarada Kara Şimşek 600'ünü 42.5, son 400'ünü 29 yaptı. İsa Katar'la 18 Mart'ta çalıştı Kara Şimşek. 3 numarada Lordum görüntüde. Ters yönde Sait Çelik'le çalıştı Lordum. 645.2, son 400'ü 29.6 oldu. 4 numaralı Alıncahan 643.9, son 400'ü 29.2 olan yarış galobu ile ekranlarınızda. Ters yönde Hasan Altundağ'la 23 Mart'ta çalıştı Alıncahan. 6 numarada Irmak Bey 23 Mart'ta Sami Kaplan'la çıktı idman pistine. 801 çift 0.7, son 430.5 oldu Irmak Bey'in. 9 numarada Prenses Ova Aziz Akdemir'le 24 Mart'ta bir kenter yaptı. 10 numarada Recep'in oğlu İsa Katar'la çıktı sahaya. 643.9, son 428.8 olan bir idman yaptı. 11 numarada Vezir Köprü 1000'i 1.09.5, son 428.3 oldu. Necmi Altın'la 21 Mart'ta çalıştı Vezir Köprü. 15 numarada Serhan Batur 801, son 430 olan yarış galobuyla görüntüde. 23 Mart'ta Remzi Doğan'la çalıştı Serhan Batur.
2 numaralı 4 Nal Bey'i 858 son 400'ü 29,5 oldu. Mehmet Doğan'la 23 Mart'ta çalıştı 4 Nal Bey'i. 3 numaralı Katıoğlu ekranlarınıza geliyor. Mehmet Emin Doğan'la çalıştı Katıoğlu 23 Mart'ta. 859.9 son 400'ü 29.7 oldu. 5 numaralı Bilirkişi Hasan Altundağ'la çalıştı 23 Mart'ta. 857.6 son 400'ü 28.5 oldu Bilirkişi'nin. 1 numaralı Çığlı Fırtınası Yusuf Cengiz'le çalıştı 23 Mart'ta. 855.6 son 400'ü 26.2 oldu. 2 numaralı Lord of the Iron görüntüde Levent Taptık'la 400 metrelik bir düzlük sprinti yaptı. Elde ettiği derece 24.8 oldu Lord of the Iron'ın. 3 numaralı Nazlı Fatma da bir sprint yaptı. İzzettin Güreke ile yaptığı sprintin elde ettiği derece 400'de 26.6 oldu. 23 Mart'ta yaptığı sprintini. 4 numarada Ana Fatma 853.3 son 400'ü 27.2 oldu. Aziz Akdemir'le 23 Mart'ta çalıştı Ana Fatma. 5 numaralı Beybin Ahmet Hasan Bayar'la 24 Mart'ta bir kenter yaptı. 7 numaralı Kızım Alicia Ahmet Hasan Bayar'la 400 metrelik bir çalışma yaptı. Sprintinde elde ettiği derece 27.7 oldu Kızım Alicia'nın. 8 numaralı Özay Slaşara görüntüde. 642.7 son 400'ü 28.4 oldu. 23 Mart'ta Mehmet Şakir'le çıktı idman pistine Özay Slaşara. 9 numaralı Rose Rose 639.6 son 400'ü 26.3 oldu. Ters yönde Emre Akkılıç'la 23 Mart'ta çalıştı Rose Rose. 1 numaralı Pinya Colada Hasan Altundağ'la 15 Mart'ta çıktı idman pistine. 853.5 son 400'ü 26.5 oldu Pinya Colada'nın. 2 numaralı Begonya iç pistte Hasan Altundağ'la bir kenter yaptı bu safkan.
3 numaralı Anadolu Lideri 859.4 son 400'ü 29.5 oldu. Mehmet Doğan'la 23 Mart'ta çalıştı Anadolu eseri. 6 numaralı Amigdala Hasan Altundağ'la bir kenter yaptı 23 Mart'ta. 7 numaralı Great Hunter iç pistte çalıştı Vurkan Narçin'le. 636.2 son 400'ü 24 oldu Great Hunter'ın. 8 numaralı İnci'nin Kızı 600'ünü 40 son 400'ünü 26 yaptı. Aziz Akdemir'le 23 Mart'ta çalıştı. 10 numaralı Lady Perfect 400 metrelik bir sprint yaptı Ekrem Akdemir'le 23 Mart'ta. Sprintinde elde ettiği derece 27 oldu. 11 numaralı Peri Yıldızı iç pistte Burhan Sarıdal'la çalıştı 23 Mart'ta. 851.9 son 400'ü 26.7 oldu. 12 numaralı Prize Girl 852.3 son 400'ü 26.9 oldu. İsa Katar'la 23 Mart'ta çalıştı Prize Girl. 13 numaralı Queen Isabelle görüntüde. 642.8 son 400'ü 28.3 oldu. Ters yönde Emre Akkılıç'la 23 Mart'ta çalıştı Queen Isabel. 14 numaralı Rainbow Spirit 400 metrelik bir sprint yaptı. Mehmet Şakir'le yaptığı sprintinde 23 Mart'ta elde ettiği derece 31.7 oldu. 15 numaralı Germuş Kazı programımızın son konuğu. 854.2 son 400'ü 26.4 oldu. Levent Taptık'la 23 Mart'ta çalıştı. Değerli izleyenler, 25 Mart Pazartesi Şanlıurfa'da 9 koşulu programda start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaştık. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.